Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Frag Pro Shooter oynuyoruz. Ve ben e, oynadım bayağı bu oyunu. Şunu açalım. Doktor Frost falan iyiyse iyi şeyler çıkmadı ve şarjı bitiyor. Şarjı bitiyor. Şarjı taşın. Sağ ol. Şarjı ta. Şunları da topla abi. Ee, birisi Jenkins diye bir yeni karakter. Bunu bilmiyorum ben. Bu karakteri bilmiyorum. Rick diye bir karakter geldi. Evet. Şimdi fanbase diyor. Following on yedi mi? Diyor arkadaşlara. Neyse abi. E, burada e, boş ver club diyor. Kulüp oluşturalım. E, herkes katılabilir. Video izleyenler katılsın Frag Pro Shooter'dan. Bakın yazıyorum. E, ne yazsam ne yazsam. Prolar Kulübü. Hadi ne oluyor? Prolar Kulübü. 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 Açıklama girmiyorum. Talk and rich letters. Politics'ın tüm tüm herkes girebilir. Gerekli kupalar. Aa, para istiyormuş lan. Neyse ee, yapamıyoruz. Biraz para kasarız. Öyle yaparız. Bunu mu açsam, bunu mu açsam? Uş, daha iyi gibi. İyiye benziyor abi. Bunu usta. Ee, bunu şunun yerine usla abi. Şunlar abi fena kartlar bak bunlar. Doktor Frost'un yerine koy bunu. Rıkrak'ı yükselt. Değil mi? Ödül al. Abi şunu usla. Bunu bir tane daha yükselt o zaman. Bu dursun abi. Şunun yerine. Yükselt, yükseltemiyorum bunu.
Şöyle e, Explorer Zoom. Oo, zoom'u var mı? Şu an otuz tane alıyoruz vay canına. Ne değişiklikler var ki? Hepsi aynı abi. Neyse boşver. Bunu yükseltelim. Usla bunu ne neyin yerine? Evet, arkadaşlar ben hemen bir geliyorum. Arkadaşlar geldim ve abi yüz elli istiyor lan bu. Sen kaç istiyorsun? Sen de mi yüz elli? Bu gelse direkt bunu koyacağım yani bunların yerine. Fena fena şeyler var. Ama parayla alıyormuşum ya. Abi şunu alsaydım var ya. Ne güzeldi. Ben de bedava alıyorum sanıyorum. Alıyorum da alıyorum, alıyorum da alıyorum, alıyorum da alıyorum. Ee, mesela beş win streakers diyor. Hemen bir girip adamları yenelim hadi. Güçte proların prosu Göktuğ kapışıyor. Ha keşke bunu seçmeseydim ya. Yeni gelen karakterlerden bazılarını seçseymişim. Ne güzel olurmuş abi. Lan gidin. Tabi git git git. Abi düştüm ya, düştüm abi, düştüm düştüm. Nasıl düşebiliyor? Şimdi bunu seçelim. Bittiniz lan. Fire grenade falan. Güçlü bir şeye benziyor. Bak handal handal yürüdüğüne göre. Bu boyu oha. Hayır, bunu koymadan gitmiyorum lan. Yani bir tane daha vuracağım. Hadi bir tane daha. Oo, patladı herhalde. Kaç. Prepare for transfer. Al. Patlattık. Güzel. Şunu al. Bırak. Şimdi hemen hemen hemen. Oy. Abi fena bir şeymiş. Bak bak. Götürüyor direkt. Can götürüyor.
Direkt patlatıyor lan. Hadi hadi alırım alırım alırım. Ne işe yarıyor ben anlamadım ki sandığı olduğunu. Hayır hayır. Bu ne lan? Şunu alalım bir de bunu deneyeyim. Abi koş. Özellik olarak sunmuş lan. Koş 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 hızlı hızlı hızlı. Aa, buradaki patlamış lan. Bastın gaza gidiyor. Abi git. Mal düştü. Abi özellik olarak da diyormuş lan. Fena vuruyoruz hadi. Abi kırdık kırdık. Oy. üç yıldız. M V P e, bu oldu. Ben oldum yani. Sanırım. Bilmiyorum. Şöyle yapalım. See offer. Skart de. sekiz saatte bu açak yine ya. Çok güzel şeyler çıkar bundan bu. Abi. Hmm, bundan topladı. Weekly diyor. Bundan da al. Da buffering video diyor. Gold diyor abi. İki tane diamond. Hadi. J B diyor. Bunu zaten ben kullanmam. Geç abi bunları. Biz direkt savaşa gir. Kohner versus proların prosu. Evet. Ben direkt şöyle. Ve arkadaşlar yakında Kozmik Kral oyun Kozmik Kral kanalına Toprak'la yakında e, bununla video çekebilirim belki. <laughs> Bismillah. Hayvan herif. Hayvan herif hayvan. Hayvan herif. Hi, hayvan ol hayvan.
What? Ta nereden vuruyor ha? Allah Allah. Sen kimsin? Alo. Kimsin lan bizim base'e saldıran? Şu ata kullan. Abi adamlar bizim base'e saldırıyorlar. Nerede lan? Bizim o adam bizi patlatmış bile şey. Şuna saldırın lan. Hızlı hızlı hızlı. Hadi hadi. Dik hemen. Gidiyoruz abi hadi. Lan bir gidin. Hop şunu aldım. Hayır abi şunu kırsam yeter. Hadi şunu da şu J B'nin bunu da öldürsem hadi helal olsun hadi. Hadi abi yenerim onu. Anne şu an ben hiçbir şey, küçük bir hata sonucuyla. <laughs> Şunu al abi. Hadi git. Ya bu, bu hemen ölüyor ya. Bu ne? Gıdım canım almış. Gıdım gıdım. Ne lan? Abi şimdi bir şey diyeceğim. Al şunu. Vur abi şurayı. Şurayı at. Şunları at. Vur lan şunu. Allah Allah. Kaybediyoruz lan yalnız. Dur. Hemen hızlıca saldır saldır saldır. Şunu da at abi. Hay ben atacağım bombaya. Hızlı hızlı hızlı. Hadi ya. Orada yalnız ben fena şeyler yaptım. Oy abi kaybediyorduk. Kaybediyorduk lan. Az kalsın, kalsın gidiyorduk.
Hep git git git. New York Arena iki. İkinci arena gelmiş. Fena şeyler geliyor lan herhalde burada. Şöyle. Şunu al, şunu al. Yanlış yanlış. Heh. Ücretsizmiş. Şu an e, bunun zaman değil. De. En iyisinde nereye çıkıyor bir saniye. En iyisinden vay, vay canına. Bu ne? on iki H yedi bin falan Space Jet. Yok abi. Biz direkt bir biz bir direkt bir e, oynayalım. Blow girdi diyor proların prosu Göktuğ. Hadi. Kesin yenemeyeceğiz biliyorsunuz. Şuna saldırın abi. Şuna alttan gidiyorum. Ya da altında var saldırmış. Aldım adamı. Ha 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 ha. Bir iki atak falan. Geldi. Öldür lan istersen. Neredesin? Neredesin? Şu, şu çok tehlikeli. Şu çok tehlikeli. Lan gidin. Gidin abi gidin. Oğlum, kaçarım. Buraya kırabilir miyim diye deniyormuş da şu an. Abi bir kalp, bir yarım kalp, bir kalp de değil. Bir yarım kalp abi şunu seç. Bittiniz. Bittiniz abi. Defanstayım guys. Ataklayın abi. Koş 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 koş. Bu sniper gibi bir şey lan bu. Aslında. Gir gir gir. Vuruyorum ben artık böyle.
Mermisi sınırsız lan bunun. Ay, vur babam vur. Yarım saat A F K kalacaksın yani bununla. Kırıyorum abi şu an. Tek başıma kırıyorum abi. Stefan Stein abi. Bro. Ben burada şey kırayım. Siz orayı koruyun. Kırıyorum hadi. Az kaldı bir vuruş. Hadi. Evet, M V P'miz falan filan. Güzel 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 güzel. Bir sürü şey geldi. İnternet bağlantısını şu an açmam abi ben. Missions'lardan e, sezon görevi var. Günlük var. Haftalık. Sezonluk. Yani yıllık mı ne oluyor herhalde bu. Karakterler, kariyer. üç sezon oyun, üç sezon oyna diyor lan. Ben kutsal. Aha, tam da adam geldi lan. Sanki. Miş gibi. Bu otomatik vuruyor lan. Bunu alıyorum abi ben. Direkt şuna al. Hadi abi kırk altı, otuz üç. Yeni kırıldı. Koş. on dokuz can, on dokuz can, on dokuz can, on dokuz can. Vurmayın abi şöyle. Çaktırmadan abi yedirip yedirip çıkarmaya çalışıyorum. Da öldüm herhalde. Öldüm. Ben sal savaşçını seçiyorum. Ya da kutsal savaşçı falan bilmiyorum adını da ben öyle söyledim.
Şunu al abi. Şunu al, dur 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 dur. Şunu almadan gitmiyorum ben buradan. Onu da aldım. <laughs> Ne kadar acamıyorum. Hiçbir şey görmüyorum lan. Abi yürü. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı hızlı. Adamlar geliyor. Oha. Ne oldu lan? Ya abi şu bunu al abi. Hemen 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 hemen. Abi. Ben vurmayı deneyecektim. Yeniyor mu diye. Yiyor mu diye. Yemiyor. Bu hızlı ölüyor. Defans az olduğu için. Gel lan buraya. Buraya hiç kimse gelemez. Oy. Arkadaşlar. Herkes bir şey almış. M V P nasıl olur? Discard abi. Ve Game Modes diyor abi. Bunları nasıl açıyoruz bir saniye? Recruit beş diyor. Recruit üç diyor. Açılmıyor. Şunu varsam şunu bunları açamıyorum mu? İşte şey yapamıyorum. Yükseltemiyorum. Ve şunu şey yapalım. Bir tane daha al. Tamam, yükselt de bunu da. Oy. Infolar falan. Bunu şimdi şimdi, şimdi o dursun. Şunu yerine koy abi. Fast upgrade derken. Oy.
Kulüpçü home. Home'da bir tane daha girelim ve yenelim abi adamları. Mamut Jackpot mi? Ben öyle okudum. Normalde okunuş öyle değildir tabi. Abi savaşçı alamamış gidiyor. Bunda da hızlı gidiyor mesela. What? Oha. Çok fena vurur, vuracaklar kesin.
Base is under attack.
Taramalı tüfek vuruyor da vuruyor abi. Ne? Nereden vuruyor lan sen? Oha, bu nasıl bir karakter? Şunu bir geç seçelim abi. Umarım normal gidiyordur. Abi çok yavaş gidiyor. Bu ne? Ama shield falan diyor. Çok fena şeyler var.
Order confirmed.
Oha! Bu koyuyor adam direkt ölüyor. What? Abi fena güçlü. Bu koyuyor adamın yarı canını götürüyor resmen. Hadi. otuz altı can, otuz altı can, otuz altı can abi. Festival hadi. Ya öldüm ya, ne güzel adamı orada ne, oha, nasıl bu ara seçiyoruz. İlla ki şunu seçip. Şuna ne güzel saldırsalardı. Ya. Hay ben sizin yapacağınız işi. Kırmış mı lan? Kırmış bak. İlk kez bir şey kırmış. Hı? Burası kırılmış. Burası kırılmış ki. Ölün lan. Oy. Oyun bazen takılıyor, çaktırmayın. Abi takılıyor bak. Bak şuraya gideceğim. Hizmet. Tam şu adam öldürse öldürüyordum ya.
O Winstrings. Ama o şövalyemine o fena vuruyormuş abi. Bu oyuncu adamın yarısı canını götürüyor. O yüzden şunu seçeceğim bir dahakine. Saldırın.
Order confirmed.
Çok uzaktan da vuramıyor. Abi adam o ne lan? Bu vuruyor adam.
Base is under attack.
Çaktırmayın. <laughs> Adam <laughs> ta nerede doğdu? <laughs>
Base is under attack.
Abi şey yapabildim mi? Ee, atak falan ya basabildim mi? Ne yaptım? Yok bizim takım bu sefer kaybetmiş olabilir.
Frag confirmed.
Sen öbür takım mı? Sen hangi takım? Ha, bizim takım.
Order confirmed.
Oy. Oy.
Frag confirmed.
Oho. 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 Kaç kişi oldum lan orada? Abi o karakter fena abi. What? Düştüğüm yere bak. Abi yeniliyoruz. Şu, şuraya insan bir defanslar lan. Ölüyorum yalnız ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Şurayı defans deyin abi. Defans, defans hadi orayı alırsınız. <laughs> Aa düşmemiş ya. Düşseymiş yarım saat gülecek. Koş. Atak yap işte. At, atak yapın, atak yapın, atak yapın. Abi kırıyoruz, fena kırıyoruz. Hadi, hadi, hadi. Oy. Sıra başkulede. Ya da oraya, oraya saldırın.
Order
Ataklayın siz orayı.
Frag confirmed.
Ben öldürdüm. <laughs> Ha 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 ha. Ben bunu yapacaktım tam.
Base is under attack.
Abi hadi yeniyoruz.
Oha lan.
Base is under attack.
Abi nereden saldınız? Hayırdır lan sen? Diyecektim. Adam bana bu koydu, öldü. Aldı. Ee, ben burada videoyu bitireyim o zaman. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Abi böyle bitirme olmaz ama böyle bitirme olmaz. Durun. Şöyle bir şey yapmalıyım. Evet. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve e, daha fazla video gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.